Günaydınlar. Gündemde gene konuları konuşmayla ilgili 15 dakika Plus'ta bugün ben Murat Kanatlı.
Ben İsmet Özgüren. Günaydın, hoş geldiniz. Bugün pazartesi, yeni bir hafta. Hatta yılın son ayına da merhaba dedik dün itibariyle. Birden bugün ikinci günü oldu. Nere uyandık? Arkadaşlarımızın sayesinde, meslektaşlarımızın sayesinde peşkeşlere uyandık, yağmaya uyandık. Nasıl olsa ne derler, devlet malı deniz, yemeyen domuz. Ama bu defa vakıfların malını, yani Kıbrıslı Türklerin büyük, önemli bir mirasını kime peşkeş çektiler? Buradaki Paşa Otel'in sahibi kimdir o zat? MHP'li bir vekil.
Yani zaten şeyi, şimdi bir kere şeyden başlayalım.
Başlayalım.
Kıbrıslı Türklerin en önemli mekanıydı yıllarca.
Çok doğru.
Birçok sosyal etkinlik orada yapılırdı. Hatta otonom Türk yönetiminin toplantıları orada yapılırdı.
Bir örnek vereyim. Sene 1812 ben orada nişan olduydum, diskosunda altında.
Evet. Ve Tarihi bir mekan, Saray Otel.
yani tarihi bir mekan.
Ve Saray Otel'de şeyin bu 60'larda İngiliz'den gelen paralarla yapılmış, şeyler yapılmış ve bir MHP milletvekiline peşkeş çekiliyor.
bizim
Şimdi hikaye şu, bir taraftan şey bizimdir, Maraş bizimdir, malımızı geri alacak diyorlar. Diğer taraftan da şeyi üleştiriyorlar.
Kendi mallarını bile.
Vakıfların mallarını üleştiriyorlar. Ve hikaye şu, yani günah, suç, kumar teşvik etmek falan, ama geçmişte de yaşadık. Vakıf mallarını gece kulüplerine verdiler.
Evet.
Kumarhanelere veriyorlar.
O birhanelere veriyorlar. Yani şeyi, yanlışım varsa beni düzelt.
2020'deki Cumhurbaşkanlığına müdahaleye ev sahipliği eden otel Ve şahıs değil mi bu beyefendi?
Şahsı muhterem.
Bunun otelinde döndüydü o filmler, Pınar'ın fotoğrafladığı o müdahale.
Evet. Zaten şey, bu zat-ı muhterem şeyi dolaşıp köy köy dolaşıp şeye Ersin'e şey istedi.
Hı hı. Tabii. O istedi.
O istedi. Yani böyle bir şahsı muhterem.
Şimdi ben şunu merak ederim. Peşinden şunu söyleyeyim. Teşekkürler sevgili Tümay. Sağ ol, var ol. Ben şunu merak ederim. Yani bizim başından beri söylerim. Türkiye ile Anadolu'yla bir kavgamız, bir derdimiz, bir sıkıntımız yok. Şarkılarını dinlerik, yazarlarını okuruk, insanını severik. O mozaiği içimizde kendimize yakın hissederiz. Bunlar bir tarafa. Ama ve lakin yani bu ana sevgisi neticesinde ki ben buna üvey ana derim. Normal koşullarda bir ana yavrusuna bunu yapmaz. Bu üvey anadır. Bu düşkünlük ve her bir şeyi teslim etme hastalığını bana biri çıksın anlatsın. O zaman hal böyleyse kimse çıkıp bana eşit egemen ayrı bir entite ve ne bileyim Kıbrıslılık demesin.
Şimdi işte bütün bu hikaye, yaşadıklarımız, yaşamakta olduklarımız, halimiz, durumumuz aslında dün gene geçen gün senin şahsı muhteremin arkadaşın açık ve aleni bir şekilde bunu zaten dillendirdi, söyledi.
Hay Allah'ım vay. Ersin Bey'den bahsedin değil mi? Arkadaşım derken.
Arkadaşın, dostun, arkadaşın Türkiye ne derse olacak.
Tamam beyefendi, kabul. Bırak kendi dursun da daha beter sinirleneyim. Tamam, kabul.
Kabul.
Türkiye ne derse o olacak. Sen o zaman seni Mersin valisi, ne bileyim Gaziantep kaymakamı veya Adana muhtarı atasınlar ya. Biz senin gibi düşünmüyoruz. Türkiye ne derse olmayacak. Burada benim hakkım var. Bu ülke benim ülkemdir ve ortadan bölünmüştür. Ben bu ülkenin tümünü severim ve ben bu ülkenin tümünde söz sahibi ve özne olmak isterim. Sen seçilmiş bir kuklasın. O kadar. Gelen sen orada olup olmayacağın bile tartışmalıdır ki kuvvetle muhtemel olmayacak.
Ya zaten koltuğun ciddi bir şekilde riske girdiğini görüyor zaten.
Onu söylerim zaten.
O konuda zaten bir sürü de dedikodu var.
Aynen.
Yani yalnızca şeyden bahsetmiyoruz. Özel hayatıyla da ilgili
Terbiye.
Serhat ara ara usturuplu bir şekilde yazmaya çalışır hali durumu.
Tamam. Biz de duyduklarımızı terbiyemizden ve özel hayat olduğu için dillendirmiyoruz. Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Yani ama yani gerçekten birden fazla insanın bu konuyla ilgili bilgi sahibi olduğu ve veya bunu konuştuğunu da görüyoruz, biliyoruz.
Etik kurallar. Bu da bir realite.
Böyle bir realitenin de orta yerindeyiz, orta durumundayız. Tabii yani bütün bunlara baktığında, konuştuğumuzda, hep bunları konuşuyoruz, hızlı hızlı gidiyorum ki zamanı kazanalım. Bugünkü şeyin başlığı bu, bir sayfa bu Halkın Sesi'nde. 19 yaşındaki genç trafik kurbanı bariyere çarptı, 90 yaşındaki sürücü havuza uçtu, ölümlü kaza yerinde polise de araba çarptı, motosiklet sürücüsü yoğun bakımda.
Şimdi bu bir cinnet halidir.
Yani
Bu bir cinnet halidir.
bir iki günde bu kadar kaza, bu kadar ölüm, yani 75 yaşında birine araba kullanmayı veriyor, gidiyor ve
Evet. Darmadağın ediyor ortalığı. Yani şimdi
tabii burada şeyi iyi atlamamak gerekir. Yolların ışıklandırılmaması şudur ve bunların bütün bu olanlara kimin bakması gerekiyor?
o ayrı.
Arıklı diyor ki bunlar hepsi şoför kabahati.
Arıklı'nın derdi başkadır bu sıralar. Arıklı limanları özelleştirecek. Doğru dürüst sürün diyor. İçmeden sürün diyor. Yolların bir sorunu yoktur diyor. Sürat yapmayın. Ya ben en meşhur yol veya ana arter nedir Lefkoşa'da? Doktor Fazıl Küçük Bulvarı. Doğru mu?
Evet.
Ben o yolda motosiklet sürmeye korkuyorum. Yıllardır o kahramanlık törenleri yapılır ya, o tanklar, o ağır araçlar geç de geç anasını ağlattı o asfaltın ve bir tek Allah'ın kulu, yani Arıklı'ya bağlı daire veya ihaleye verdikleri sürekli Türkiye'li bir müteahhit o yolu yapmıyor ya. Bundan hareketle senin dediğin gibi yollar ışıksız, aydınlatmasız, güvenliksiz. Yani bizde bu sevgili dostum Sevay'ın lafıdır.
İnsanları korumuyor bizde yollar. İnsanlara zarar vermek üzere dökülmüş, inşa edilmiş yollardır bizim yollar.
Gerçekten trajedi, gerçekten sorunlu, ciddi bir sorunun, ciddi bir problemin orta yerindeyiz.
Hüseyin Sevay.
Bizi kim koruyacak onu da bilmiyorum. Çünkü bakanlık bundan kendini sorumlu saymıyor.
Murat, Murat, birinin birini koruyacak bir durumu, bir hali veya en önemlisi bir gailesi yoktur. Yoktur ya Murat. Yani bu ülkeyi yönettiğini iddia eden zavallılar emir ve komuta çerçevesinde yapmaları gereken yasaları yaparlar. Ne bileyim uygulamaları gereken işte Ersin Tatar gibi çıkıp papağanca Türkiye ne derse olur der. Ünal 24 saat günde ana vatanına şükreder ama yolsuzlukmuş, kara paraymış, yolmuş, trafikmiş, sağlıkmış, eğitimmiş kimin umurunda ya?
Hiç kimsenin umurunda değil maalesef. Ve yani şeyle yaşayıp gidiyoruz.
Hüseyin Vedat Ağlamaz da Metin İsmet Pekli Bey de bize iyi yayınlar, günaydınlar dedi. Teşekkür ederiz. Bilmukabele. Yani
Evren Maner'da 50 yılda altyapı bilinçli yapmadılar. Askeri üstür çünkü. Eskiden karartma yaparlardı. Ganimet kamyonları görünmesin diye.
Çok doğru. Teşekkür ederim. Bu anımsatma çok değerli. Hatırlarım o günleri. Hatırlarım. Yani bakın bugün yırtınıyor Elsan. Yırtınıyor. Yatırım yapın bu Kıptek'e. Ne yapıyorlar? Oyalıyorlar. Hatta Kıptek'i
Hani yoldaki geliyordu şeyler.
Ha, gelecek. Geldiğinden ne olacak? Ya Murat sen mühendissin. Alanın olmamakla birlikte teknik bir adamsın. Bu gelecek olanlar geldiği takdirde ne kadar rantabıldır?
İşte gene Felaket bir mazota.
Ne?
Adı üstünde zaten bunlar mobil santral.
Tamam.
Yani mobil santralın özelliği nedir? Ne olmasıdır mobil santral? Santral dediğimiz şey mobilliği nereden gelir? Çünkü deprem olur, şu olur, bu olur.
Hareketlidir.
Hareketli çekeceğim bir yere götüresin.
Aynen.
Bizimkini?
Bizimkini. Yani oraya sen yatırım yapmıyorsun ama sürekli Aksa'ya vadeleri uzatıyorsun ve peşin alma garantili o bizi sömürmeye devam ediyor. Emrullah'ın geçen gün güme gitti. Tam söyleyemedik. Sami sevgili dostumuz, meslektaşımız, vekil 383 milyon borcu var diyor. Hatırla bundan 6 ay önce.
O borç vergi borcudur.
Tamam.
Yani elektrikten ayrı. Bir de elektrik var.
Ha, yani bu kadar vergi borcu olur ve onun için af istemiş adam ya. Adam af istemiş. Ya
Affedin adamı ya. Nedir yani? Ne
beni de affetsinler ya. Benim suçum nedir? Seni de affetsinler. Bizi izleyenleri de affetsinler. Memleketi de affetsinler. Yani burası Monte Carlo mu ya? Yani anlayamadım ben.
Şimdi şeyle ilgili hep bunları konuşuruz ama başka bir felaket geldi mi geliyorum der.
Ya.
Depremle ilgili olarak aktif fay haritası bir önce tamamlanmalı. Bunu hem oda söyler hem daire söyler.
Hem yer bilimleri söyler.
Yani etrafımızda bir önemli sıkıntının orta yerindeyiz. Bunu herkes anlatmaya çalışır. Herkes söyler.
Kimsenin dinlediği yok.
Ama yani bunun çok önemli bir şey olmadığını insanlar sanki de düşünürler veya bize bir şey olmaz modundadırlar.
Ya bakın, yarın yine Adıyaman'da İSİAS Otel davası. Kaybettiğimiz çocuklarımızın anısına ailelerinin ve bu toplumun yürüttüğü son derece önemli bir dava var. Hepsi dayanışmamızı bir kez daha onlara iletiyoruz buradan. Hal böyleyken aynı koşullar, aynı risk ve belki de aynı şaibeli yapılar burada da mevcut.
Vardır. Zaten Abdullah'la yaptığım programda İnşaat Mühendisleri Odası, yani durumun, kamu binalarının durumunun, çünkü kendileri test ettiler. Plan şuydu. Okullar önce yapılacak, sonra hastane, sonra da şey, ona geleceğim.
Bu nedir?
İşte onunla bağlayacağım.
<laughs> Faylardır.
Fay hatlarımızdır.
Ha.
Bunları yapacaklardı.
Ne yaptılar?
Yalnızca okulların yalnızca 1/3'ünü yaptılar.
Yaptılar.
İhaleye de çıkmadılar. Ve yani her şeyin normal olduğunu düşünmemizi istiyorlar. Fay hattımız bu. An itibarıyla o Biruni fayı civarında oynuyoruz. Baf'ın ve Avrotur'un etrafında gördüğün gibi oynuyor.
Hı.
Ve yani geçen gün gene yer bilimleri mühendislerinin, çeşitli yer bilimi mühendislerinin özellikle Ovgos fayında hareketlilik olduğunu, burada bir boşluk olduğunu söylüyor.
Hı.
Bak bakayım nereden geçer o hat?
Göster bak. Mehmet Bey'in şeyini okudum. Açıklamasını okudum.
İşte demeyecek yansıttım oydu.
Ha.
Gaziveren'in oralardan geçer.
Evet, buyur.
Ve sen hala daha bu fay hattını önemsemiyorsun ve halen daha buralara şey vermeye devam ediyorsun.
Ve Murat başka bir şey diyor o açıklamada. Buradaki arazi de sulak bir ifade kullandı. Teknik bir ifade kullandı. Yani sağlam bir altta şey yoktur. Toprak zemin yoktur.
Zemin yoktur. Zemin yoktur.
Zemin yoktur.
Sıvılaştırma o söylediğimiz.
Teşekkür ederim.
Yani bu sıvılaşma şeyi riskini, yani eğer unutanlar varsa bütün mühendisler olarak biz çok çok iyi şey yaptık. Gölcük depremini, 99 Gölcük depremini hatırlasınlar ne olduydu Gölcük depreminde. Orada binalar sağlam olmasına rağmen bildiğin yattı. Yani çok şey olması, iyi bina yapman, her şeye sağlam olması çözüm değil.
Zemin. Çözümdür değil. Zeminin.
Gene Perşembe günü İnşaat Mühendisleri Oda Başkanı Abdullah İkinci şeyi söyledi, hatırlattı yeniden. Yani Tuzla bir zamanlar denizdi.
Tabii.
Yani Tuzla'nın içindeydi liman. Onu hatırlıyoruz. Hadi hepsini unuttunuz ya. Yani hiçbir şeyi hatırlamıyorsunuz. Kabul. Salamis'i hatırlayın.
Ya.
Salamis'in başına ne geldi?
Ya.
Ve Salamis'in dibine
Salamis battı.
siz şey yapmaya devam ediyorsunuz. Bina yapmaya devam ediyorsunuz.
İnşaat yapmaya devam edersin.
Ondan sonra da deprem olduğunda ne diyeceksin?
Şimdi en başta hep
Allah'ın şeyi, takdiri.
Evet, ilahi adalet. Şimdi şöyle bir şey söylerim ben. Ta başından beri, yani bu programda değil, tüm zamanlarda tam başından beri. Her şeyden önce aidiyet duygusu son derece önemlidir. Bütün ilişkilerde, yaşamın her alanında aidiyet en önemli kıstastır. Ben iddia ederim ki bugün yönetimde olanlar, bu ülkeyi yönettiğini iddia edenlerin bu yarım adacığa yönelik zerre kadar aidiyet duygusu yoktur. O şey, o bana attın, Allah'ını seversen at bana o bebeciği. O çok çok, dün çok hoşuma gitti o fotoğrafı gördüm. Murat böyle zaman zaman muziplikler yapar bana. Böyle evde otururken bazı fotoğraflar atar. Tabii genelde programa hazırlanma fotoğraflarıdır bunlar ama bazen de arada muziplik ama gerçeği yansıtan bir fotoğraf var. Murat ver onu da ondan sonra geç istersen konuna. Çok hoşuma gitti bu. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Büyür mü? <laughs> Okuyacağım çünkü. Allah'ım ne olur Norveç olsun. Yeni doğan bebekten bahsederiz. Burası neresi doktor bey? KKTC.
<laughs> Nokta
<laughs> Yani işte bakın, bakın anne umutla yeni doğan bebeğine bakar, cinliğe bakın gözlerdeki ve işte şanssız bir bebek. Murat teşekkür ederim. Bu beni çok güldürdü dün ama gerçek budur aslında.
Halimiz, durumumuz Maalesef Trajik bir durumdayız.
Halimiz budur. Budur.
Tabii şimdi yani ben seni bir daha güldüreyim.
Güldür.
Yani Halkın Sesi önemli bir arşiv, güzel bir arşiv şeyi yapıyor.
Seven
Sürekli olarak bize 50 yıl diye bir sayfa ayırdı. O 50 yıl sayfasında dönüp dönüp şey yapıyor. 50 yıl önceki Halkın Sesi gazetesi, yani 1974, 2 Aralık 1974.
Tarihi anımsadı. Yani mutlu harekatın 3-4 ay sonrası.
Evet. Ve bugünkü adıyla Kıtams kınıyor. Kınama yapıyor. Neyin kınamasını yapıyor? 50 yıldır neyi konuşmaya devam ediyoruz?
Ekonomi.
Bakan maaşlarının 12.000 TL'ye çıkartılması mücadeleye ters düşer.
Çok güzel bu. 12.000 TL.
Kıbrıs Türk AM Memurları Sendikası bildiri yayınladı. Ciddi politika yokluğu memurları çeşitli problemlere karşı karşıya bırakırken bakan maaşlarının 12.000 TL'ye çıkarılması mücadeleye ters düşer.
Bunu programdan sonra sevgili Güven Bengihan'a at. Bir 50 yılın kıyaslamasını yapıp bugünkü maaşları da bir eleştirsin bize sevgili başkan.
Yani o günkü haliyle yani 300 pound
Selam olsun. Evet. Tekabül ederdi.
evet 300 pound'a Kıbrıs Türk memurları dün basın bilgisi yayınlayarak çeşitli konulara görüşlerini açıklamış.
Oo, Murat.
Bu arada bakan maaşlarını 300 pound'a çıkartılmasını şiddetle kınamışlardır. Kıbrıs Türk AM Memurları Sendikası bildirisi 1 Aralık 74 tarihinde toplanan falan filan diye söyler.
Şimdi şeyi merak ettim. Ben canlı yayın önümde açıktır, giremeyeceğim hesap makinesine. Bugün 12.000 TL'ye kaç pound alın? Onu merak ettim.
Çok bir şey almayın.
<laughs> Çok bir şey almak. Evet. Yani biraz daha gülelim aslında. Çünkü gerçekten yaşadığımız bu coğrafyacık sinir uçlarımızla oynuyor. Bizi akıl sağlığımızı zorluyor. Normal vücut bütünlüğümüze gasp ediyor. Göz dikiyor işte yollarda, bellerde.
Bak bildiri okuyorum sana.
Hadi gene.
Bak bildiri okuyorum sana.
Her gün uykularımızdan yükselen fiyatların sesleriyle uyanıyoruz. Bakanlar Kurulu gerçek devletçilik ilkeleriyle bağdaşmayan bir tutum içerisinde kurtarılan hür topraklarımıza pahalılığa seyirci kalıyormuş intibaı veriyor. Artan fiyatların dar gelirleri büyük bir çıkmaza itmesine hiçbir ekonomik tedbir getirmeden durumu idareye çalışıyor. Memur sınıfı kadro barem uygulaması yaratılan ve hayat pahalılığı tahsilatı konusuyla devam ettirilen haksızlık ve huzursuzluk içinde yoğrulup giderken herkesin gözleri önünde bazı sermaye sahipleri, istifçiler ve kara borsacılar hür topraklarımızda ekonomik vurgunlarını serbestçe yapma fırsatını buluyor. Çeşitli yollara yaratılan memur kayırmalar ise halen devam ettiriliyor.
Tarih tekerrürden
50 sene önceki
dejavu. <laughs> Tarih tekerrürden yani güldük ama bir şey söyleyeceğim. Biz demek ki 50 senede hiçbir yere gelemedik. Bilakis daha da geriye gittik. Yazıklar olsun.
Yani orada açıklanan şeyler nasıl bu kadar birebir aynı olur diye herhalde birileri düşünsün diyelim. Ne diyelim yani?
Yok, bunu lütfen at sevgili Güven Bengihan'a. Eminim üzerine bir şeyler söyleyecektir.
Evet yani gerçekten düşün.
Yazık. Yazık.
35-36'larda döviz falan filan ve gene yılın ilk 9 ayında Kıbrıs Rum'dan geçişler %4 düştü. Kıbrıslı Türkler %17 arttı. Yani döviz bu kadar
Euro 36 ve
ekonomi güneye kayıyor. Nasıl olur bu iş? Anlat.
Bayağı oluyor, anlatayım sana. Cuma gün o kapitalizmin dayattığı o Black Friday çılgınlığı var ya, orada Metehan zaten kaldıramadı şeyi, trafiği. O ayrı konu da niye oraya 36'ya rağmen? Şundan dolayı. Et daha ucuzdur. Birçok ürün daha ucuzdur. Özellikle yeşil zepse çok daha nitelikli, çok daha fazla ve daha ucuzdur. Türkçesi bu.
Bu arada skandal üzerine skandal, Biden'ın son icraatını da söyleyelim. Yani yahu dünyanın neresinde görülür derler.
Hı hı.
Oğlu mahkum olduydu Hunter. Onu başkanlık rejimiyle affetti.
Bak. Tamam ya, bir oğlunu affetti adam. Ne oldu? Biz kimleri affederik?
Hem denizin o bir tarafında hem denizin bu yanısında artı biz kimleri mahkum ederik?
Yani halimiz, durumumuz, dünyanın geldiği hal, durum maalesef böyle.
Vahim.
Yani neresinden tutsan tutulmayacak bir durum, konu, halimiz bu.
Ne diyeyim?
Yani yeni konu açacağız ama şeyle ilgili olarak şeyi söyleyelim, onunla beraber kapatalım. Pazar günü dün, bugün ölüm yıl dönümüdür. Sevgili Salih Coşar'ı andık Mağusa'da.
Işıklarda olsun Salih abi.
Ailesinin ve YKP'lilerin katılımıyla beraber şeyle beraberdik.
Aileyle beraber.
Aileyle beraberdik. Salih Coşar bizim için önemli bir isimdi. Önemli bir şeydi. Onu da bir yeniden hatırlayalım. Şey yapalım.
Saygı ve sevgiyle.
Yani şöyle söyleyelim Salih abiyle ilgili olarak yıllarca mücadele etti.
Mücadele adamı.
Mücadele etti. Girne'nin şeyindeydi. As başkanıydı ve as başkan olarak Ziya Rızkı milletvekili seçilince de kısa bir sürede olsa
Başkanlığı yaptı.
Girne Belediye Başkanlığı da yaptı. Herkesin iyi tanıdığı, iyi bildiği bir dostumuzdu.
Sevdiği, saydığı.
Onun mücadelesini yaşatmaya devam edeceğiz.
Işıklar yoldaşı olsun.
Şeyde de etkinlikte de Rasi abi de bir konuşma yaptı. Rasih Keskiner. Gayet güzel bir etkinlikti. Oradaydık. Dünkü durumumuz bu.
Gülay Kaşır Dost da demiş ki iyi yayınlar, sorun çok ailesi olan yok. Yeni yıl maaşı ve 13. maaş daha ne? Doğru. Doğru sevgili Gülay Yoldaş, doğru. Yani ne dedi Maliye Bakanımız, onu da anımsatalım. 24'ünde verecek 13'ü, 30, 31 çeker, 30'u emekliye de, 28'i de o bir maaşçık.
Tamamdır. Sen sağ ben selamet. Emir Hoca da günaydınlar dostlar, iyi yayınlar Diledi.
Eyvallah. Geçen gün Murat'ın bana anımsattığı ya da armağan ettiği şarkıyı Cem Karaca'nın <laughs> söylemeyeceğim. Bu defa şeyi söyleyeceğim. Gene Cem Baba'dan doğarken ağladı insan, bu son olsun, bu son olsun diyeceğim ama olmuyor işte. İnsanın da üzüldüğü o. Her şey gönlünüzce olsun. En azından enseyi karartmayın, yüreği de ferah tutun. Bu hafta yine mücadele haftası. Cuma yine mahkemede ilk sevgili Ali yine hakim karşısına çıkacak.
Umudu düşürmeden, teslim olmadan, mevziyi boşaltmadan ülkemizde mücadeleye devam etmek arzusu ve niyetindeyiz hep beraber.
Evet, son olarak bütçe sonrası yeni kriz kapıda diye bunu kucağına bırakayım. Yarın Tümay'la veya ikimiz bunu da elde olanları da konuşmaya devam edelim. Yani bütçe işi devam ediyor. Gerçekten kötü bir bütçe var. Sonrasında ne olacağını da konuşacağız.
Maypa bakanlık değişimlerinden söz etti bugün. Bir duyumu var herhalde, göreceğiz onda.
İşte orada o üleşme hallerinde gene bir kriz, gene bir durum. Evet, bu haliyle kapatalım. Birazdan sevgili Aykut Bektaşoğlu bizimle beraber olacak. Dünyadaki ve ülkedeki son gelişmeleri konuşacak. Onunla favori konumuz asgari ücreti konuşmaya devam ediyoruz.
Çok güzel.
Çünkü 1 Ocak itibariyle yeni asgari ücretin belirlenmesi düşüncesi var ama bakalım hal durum ne olacak. Saat 12'de de Halil Paşa ile beraber Aralık 63'ü konuşmaya başlayacağız.
Bu da son derece önemli bir program.
Öncesini sonrasını. Yarın sen Tümay'la devam edeceksin.
Evet. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın gazetecide saat 10'da ama 9'da Murat'la, 10'da da sevgili Tümay'la gazetecide enine boyuna her şeyi konuşmak umuduyla kendinize iyi bakın.
Bugün erken kapatıyoruz. 29 dakikada kapatıyoruz. Tamamız.
Tamamdır.
Sıkıntımız yok. Evet, bizi takip eden herkese teşekkürler. Yeni bir canlı yayında görüşünceye kadar herkes akıl sağlığını korusun. Herkese iyi günler.